Merhaba, dijital hizmetler konusunda sizlere bilgi aktarmak istiyorum. Ben Murat Erdal, Tinova Bilişim Teknolojileri Anonim Şirketi e, dijital tarafta e, sizlere tasarım, e, video hazırlama, e, grafiklerle ilgili olarak veri anlamlandırma, e, pazar araştırmasından tutun, ondan sonra hemen her alanda dijitalle ilgili olarak, yani web site tasarımından mobil uygulama geliştirme noktasında destek oluyor. Son zamanlarda bildiğiniz gibi mobil uygulamalar bir hayli popüler hale geldi. Özellikle kişisel meslek alanınızla ilgili olarak mobil uygulamalar geliştirebilirsiniz. Diğer taraftan da mobil üzerinden ihracatla ilgili olarak mobil ihracat ürünümüzü incelemenizi öneriyoruz. Teşekkürler.